Tabii ki var. E, tam elli yıl oluyor bugün abi. Ve yani ilk rock yazılarını Hey'de yazdım sanıyorum. Yani benden önce yazanlar var mıydı? Muhtemelen vardı tabii ki.
Sene kaçtı?
E, yetmiş bir. altmış dokuzda da yazdık. Ama geniş, yani yüksek tirajda Hey'de yazdık. Yani ilk Deep Purple yazısı, Led Zeppelin yazısı, işte Bob Dylan, Joan Baez e, gibi. E, fanatiktik. Yani o zaman yayın müdürüm vardı, e, rahmetli Yener Soy. Bir gün Frank dizi yapmıştım ben. Ölmeden Efsaneleşenler diye. Dedi ki Frank Sinatra'yı koyalım. Hayır dedim. Ne koysak ne olur dedim. Hemen masamı kapattım, çantamı aldım, istifa. O kadar keskin, o kadar radikaldik. Ne işi var yahu dedim şeyin arasına. Yani Deep Purple'ın, Uriah Heep'in e, arasında şeyin ne işi var? Emerson, Lake and Palmer'ın arasında şeyin ne işi var? Yani Frank Sinatra'nın gibi. E, yani bu kadar keskindik. E,